Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok iyiyim. Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın?
İyiyim.
Şimdi biz neredeyiz?
Buradayım.
Burası neresi?
Gel.
Ha? Sen eve gitmek istiyor musun?
Gitmek istiyorum.
Gidelim mi?
Gidelim.
Hadi sür arabayı. Pedallara bas. Sen biricik adını bana söyler misin?
Bizim adımız Nisa.
He?
Arkadaşımız benim.
Senin adınız ne?
Nisa Hanım.
Nisa Hanım. Benim adım ne?
Baba Bey.
He?
Baba Bey.
Baba Bey.
Evet.
Bunun adı ne? Bunun adı ne? Nisa Hanım. Şş, bak bana bakar mısın? Bunun adı ne?
Yüce.
He?
Yüce.
Yuge.
Ay bokum geldi.
He?
Bokum geldi.
Eve kadar tut gari.
Hayır, buraya yaptım.
Ora o yapılmaz. Günah. Bizi döverler. Hadi gidelim. Hadi, hadi gidelim mi?
Gidelim.
Hadi bakalım. Yürü. Çevir pedalları. Sen ne yapıyorsun? İşte. Papa diyorum. Papa değil mi?
Baba.
Sana biricik bakayım bana bak. Bir el salla. Öpücük at. Sen beni seviyor musun? He?
Seviyorum.